Aziz müminler, muhterem din kardeşlerim, hutbemiz evlilikler kolay olsun hakkındadır. Allah'ın hikmeti hac ibadetine gitmeden önce kendi kendime niyet ve kastetmiştim. Döner dönmez memleketimin, ülkemin insanlarını, cemaatimizi evliliği kolaylaştırma hakkında vaaz edeceğim, hutbe okuyacağım. Li hikmetin Diyanet'te bu haftaki hutbeyi evliliklerin kolay olması üzerine arz etmiş. Arz edeyim. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen biz iman eden müminlere şöyle sesleniyor. İçinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Hiç tanımadığın biriyle evleniyorsun. Kalpler ısınıyor, bağ oluşuyor, merhamet oluşuyor. Yedi yabancı insan. İşte diyor bu Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır diyor Hazreti Allah. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz müminlere şöyle sesleniyor. En bereketli, en hayırlı nikah evlilik, külfeti, yükü en az olanıdır buyuruyor. İnsanların nezdinde en güzel düğün, en şerefli düğün, en pahalı, en lüks, en çuvalla para hazır, harcanmış düğün olarak görüyor. O ehli gafletin, ehli dalaletin anlayışıdır. Muhammed Mustafa'nın ümmetinin inancı o değildir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine, ey ümmetim, nikahların, evliliklerin, düğünlerin en hayırlısı külfeti en az olanıdır buyuruyor. Külfeti en az olan düğünler yapabiliyor muyuz kardeşlerim? Aziz Müslümanlar, Hazreti Peygamber on bir evlilik yapmıştı. Cenab-ı Hak öyle müsaade etmişti, öyle murad etmişti. Cebrail aleyhisselam gelirdi, ya Muhammed Allah falanla evlenmeni istiyor derdi. Allah Resulü evlenirdi. Öyle o evliliklerle kadınlar, hanımları aracılığıyla kadınlara İslam'ı öğretirdi Allah'ın Resulü.
Bir peygamber, bütün peygamberler bile onun hürmetine yaratılmıştı. Allah'ın Habibim, sevgilim dediği bir peygamber, hiçbir evliliğinde iki bin tane insan olmamıştır kardeşlerim. elli, yüz, iki yüz, üç yüz. Azami o da. Şerefi çok katılımlı düğünlerde arayanlar ehli gaflet ve ehli dalalettir. Hangimiz Allah'ın Resulünden haşa daha şerefliyiz? Şerefi öyle bir şeyde arıyoruz. Hayır. Allah Resulü mescitte nikahını ilan ederdi. Çıkışta da evime buyurun derdi. Bir yemek yiyelim derdi. Bir düğün yemeği verirdi. İşte düğün oldu bitti kardeşlerim. Bol gösterişli, bol israflı düğünler Allah'ın ve Resulünün razı olmadığı düğünlerdir. Sevgili Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın emirlerinden, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden birisi de evliliktir. Zira Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en nikahu min sünneti femen lem ya'mel bi sünneti feleyse minni. Nikah benim sünnetimdir, benim yolumdur. Kim benim sünnetime, benim yoluma uygun davranmazsa o benden değildir. Bir adam Hazreti Muhammed'den değilse kimdendir kardeşlerim? Evlilik hem kadına hem de erkeğe dini, hukuki ve ahlaki sorumluluklar yükleyen mukaddes bir sözleşmedir. Evlilik külfet değil berekettir, meşakkat değil rahmettir. Evlilik sadece biyolojik ihtiyaçlardan karşılanmasından ibaret de değildir. Aynı zamanda gönüllerin, inançların, ideallerin, sevinçlerin, hüzünlerin paylaşıldığı bir kurumdur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere evlenmek gözü haramdan korur, iffeti hayayı muhafaza eder. Evet, evet evlilik güçlü bir toplumun sağlam bir geleceğin temeli ve teminatıdır. Karı kocayı kötülüklerden koruyan güvenli bir sığınaktır. İnsani, imani, İslami, ahlaki kaidelere göre yürütülen bir evlilik. Her türlü tehdide karşı sağlam bir kaledir, kalkandır. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Hunne libasul lekum ve entum libasul lehun. Eşleriniz elbisenin bedeni koruduğu, ayıplarını örttüğü gibi sizi haramdan koruyan bir örtüdür. Siz de aynı şekilde eşleriniz için bir örtüsünüz. Haramdan, kötülüklerden koruyan bir örtü, bir elbise gibisiniz buyuruyor.
Değerli müminler, evlilik erkek ve karşının kadının karşılıklı rızayla şahitler huzurunda kıyılan nikahla tesis edilen mukaddes bir müessesedir. Nikah iki gönlün birleştiğinin, can yoldaşı olduğunun, hayat arkadaşı olduğunun ilan edilmesidir. Nikah akdi, yani nikah sözleşmesiyle eşler birbirlerine karşı sevgi, saygı, sadakat, sabır, şefkat ve merhameti, muhabbeti şiar edineceklerinden, edineceklerine söz vermesidir. Ve nikah ibadettir. Evlinin kıldığı iki rekat namaz, bekarın kıldığı yüz rekat namazdan daha eftaldır buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sahabeler bekar olarak nikahın altında biri olmadan ölmekten Allah'a sığınırım derdi. Nikah aynı zamanda bir ibadettir kardeşlerim. Değerli müminler, evliliğin ilanı olan düğünlerimizde asıl olan tevazudur, sadeliktir, gösterişten, riyadan, israftan uzak olmaktır. Gösteriş, aşırılık, israftan uzak olmak müminin olmazsa olmaz ahlakıdır. Çünkü Kur'an'da Estağfirullah, İnnel mübezzirine kânû ihvâne şeyatîn. Gösterişçiler, riyakarlar, israfçılar, israfçılar şeytanların kardeşleridir buyuruyor Hazreti Allah. Ne var ki günümüzde evlilik içine, için yapılan gereğinden fazla harcamalar aileyi sıkıntıya sokmaktadır. Eşlerin yuva kurarken ağır bir borç altına girmeleri huzur ve mutluluklarına engel olabilmektedir. Hayatlarının en mutlu olacakları günler borç ızdırapları içinde geçmektedir. Bütün bunlar desinler veya el ne der veya demesinler gibi riyakarlık ve gösterişlerden kaynamak, kaynaklanmaktadır. Eşlerin yuva kurarken ağır bir borç altına girmeleri huzur ve mutluluklarını yıkmaktadır. Hayatlarını berbat etmektedir. Hatta nice nice evlilikler bundan dolayı son bulmaktadır. Öyleyse aziz Müslümanlar, evliliğimizin her safhasında Rabbimizin rızasına, Peygamberimizin sünnetine uygun hareket edelim. Evlatlarımızın yuvalarının temelini besmeleyle atalım.
Haramlarla, gösterişlerle, riyakarlıklarla, hayasızlıklarla, hele hele içkili, hele hele kadın erkek iç içe düğünlerle mukaddes evlilik yuvasının temeline bomba yerleştirmeyelim. Evliliği zehirlemeyelim. Allah'ın gadabını çekecek şeylerden uzak durup Allah'ın rahmetini getirecek, kazandıracak salih amellerle düğün yapmaya gayret edelim. Mahremiyet sınırlarını ihmal, ihlal etmeden, insanın sağlığına, saygınlığına, şerefine zarar verecek haram içkiler içmeden, toplumun huzurunu bozacak, çevreyi rahatsız edecek gürültüler, silah atmalar, araç kullanmalar, bu tip şeylerle kul haklarına girmeden Müslüman olgunluğuna, Müslüman medeniliğine, Müslüman haysiyet ve şerefine yakışır mütevazi düğünler yapmaya, çocuklarımızı da böyle düğünlere ikna etmeye gençlerimizi gayret edelim. Değerli Müslümanlar, gizlide ve açıkta Allah bizi görmektedir. Allah bizi duymaktadır. Allah her şeyimizi bilmektedir. Allah bizi görüyorken, duyuyorken, biliyorken Allah'ın koyduğu sınırları, hudutları aşmamak lazım. Cenab-ı Hak Estaizu billah ve men yeteadde hududallahi feulâke humuz zalimun. Allah'ın sınırlarını, hudutlarını zalimler çiğner buyuruyor. İnnehu la yuflihuz zalimun. Allah zalimlere kurtuluş vermez buyuruyor. Gelin zalim olmaktan kurtulalım. Size yalvarıyorum. Aile büyüklerine, aşiret büyüklerine, anne babalara yalvarıyorum. Gelin ailece toplum olarak karar alalım. Düğünlerde iki yüz gram mı altın alınıyor? elliye indirelim, yetmiş beşe indirelim. Gelin bu salonların, efendim salonlardan ziyade mütevazi düğünler kurmaya çalışalım. Gelin gösterişi terk edelim. Poşetlere davete doldurup çarşıda pazarda leblebi dağıtır gibi benim düğünümde daha fazla insan vardı gösterişlerinden vazgeçelim kardeşlerim. Mütevazi düğünlerle kredi çekerek düğün mü yapılır? Müslüman Allah'a ve Resulüne savaş açmak olan faiz belasıyla düğün mü yapar kardeşlerim? Böyle bir bela, böyle bir afat, böyle bir felaket, böyle bir musibet o çocuklarımıza Allah'ın gadabına sebep olmaktadır. Lütfen değerli Müslümanlar, Allah rızası için kardeşlerim. Öyle büyük bir belayla karşı karşıyayız ki, kafirlerin örf adetlerine öyle bulaştık ki, evliliği teklif ederken ayrı bir video çekim ekibi geliyor, onun teklifini. Yüzük takarken ayrı, düğünde ayrı, dağda ayrı, bayırda ayrı. Nedir bu değerli Müslümanlar? Allah buyuruyor ki فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidiş nereyedir diyor Hazreti Allah. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidişiniz nereyedir diyor Hazreti Allah. Bu ne haldir diyor Hazreti Allah.
Bu hallerimizi rica ediyorum düzeltelim. Namusumuz dediğimiz gelinimizi ve gençler size sesleniyorum. Namusumuz dediğimiz karımızı, karımız olan nikahlımızı videoların, kameracıların önünde binlerce insana, yüz binlerce insana sosyal medyadan da bir de onu yayınlayarak göstermek hayalı, arlı, namuslu, şerefli, haysiyetli bir erkeğin işi olabilir mi kardeşlerim? Müslüman hayalıdır, iffetlidir. Efendimizin bir duasıyla hutbemi ihtam edeyim. Efendimiz şöyle dua ediyordu. Allahümme, ey benim Allah'ım, inni es'elukel huda, muhakkak ben senden hidayet istiyorum. Ve tuka, senden takva istiyorum. Vel afafe, senden haya istiyorum, iffet istiyorum. Vel gina, senden zenginlik istiyorum. Amin. Ela inne ahsenel kelam eblegan nizam. Kelamullahil melikil aziz alem kema Allah tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indallahil İslam.